Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlerle yani baba yayımız ya ve bugün barfiks çekme yarışması yapacağız.
Kim yenecek peki bu yarışmada?
Ben.
Ben kendime güveniyorum.
O zaman önce babam yapacak bence diyorum ben. Babam yapsın önce, ondan sonra da ben yapacağım.
Sen say. İnşallah yapabiliriz bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yapabildim. Bakayım ben kaç tane yapacağım.
Hadi bakalım. Sen 11 tane yaparsan kazanıyorsun.
Babama ama babam bana biraz ama destek verecek, o yüzden yapacağım.
Tamam, biraz destek vereceğim. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, sen say.
Hadi. 5
6, 7,
6 7 8
8, <laughs>
9. Bunu kendin yapıyorsun. Çek bak.
10,
Ben karışmam artık.
11,
11
12.
12.
Ne? Hepinize bay bay arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Linklerimiz orada ve burada. Aşağı linklerimizi koyayım. Kaydı linklerimi. Tıklıyor musunuz? Bakıyorum. Tık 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 tık. Yes. Hoşçakalın arkadaşlar.